Bir fotoğrafı inşa etmek. Tuğla, mermer sütunlar ve pencere. İstanbul'a bir pencereden bakıyorum.
Burası bir konak. İstanbul'un yedinci tepesine yapılmış bir konak.
Kullanılmayan ya da az kullanılan binalar atıl kalır ve kısa sürede harabiyete doğru giderler.
En önemli şey kamu tasarrufunda olması ve tüm İstanbulluların kullanımına açık bir alan olması.
Tarihi Yarımada'da İstanbulluların ulaşamadığı bu yapıyı restore ettik ve halkın kullanımına açıyoruz. Burası İstanbul'a pırıl pırıl parlayacak.
Birinci Dünya Savaşı. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentini besleyen gıdanın deniz yoluyla İstanbul'a ulaşımında yaşanan sorunlar yeni bir iş kolu yarattı. Vagon ticareti. Seferberlik altındaki Anadolu'da cephelere asker ve malzeme sevk eden trenler, ayrıcalıklı tüccar ve müteşebbisler için kısa zamanda zengin olmanın en kestirme yoluydu. Sedat Simavi, Yeni Zenginler ismini verdiği kitabında bu yeni sermayedarın karikatürünü çizer. Cerrahpaşa Camii ve Cambaziye Mescidi arasında geçmişte Bizans'ın büyük meydanlarından birinde yer alan Arkadios sütununa komşu bir arsada bin dokuz yüz on sekizde inşa edilmeye başlanan konağın sahibi dönemin yeni zenginlerinden biriydi. Birinci Dünya Savaşı yıllarında tahıl ticaretiyle zenginleşen Bolu Mebusu Habib Bey'in Bulgur Kralı olarak anılması sebebiyle Bulgur Palas ismi verilen konak, İstanbul'un Marmara Denizi'ne nazır yüksek tepesinde çıplak tuğlalı cephesi ve iki kulesiyle dikkati çekiyor.
Ulusal mimarlık döneminin konut örnekleri aslında çok da yaygın değildir. Bu bir köşk, bir konak olarak yapıldığı için özel ve önemli bir bina. Yine o dönemin özelliklerine uygun olarak Bulgur Palas'ta da her bir cephe silmelerle ayrı ayrı belirtilir. Kimi katlar sivri kemerli, kimi katlar yuvarlak kemerli gibi kendine ait karakterler taşır. Ayrıca her bir katın mesela sütun başlığı ya da sütun biçimi veya rengi farklı olarak verilerek hareketli cephe görünümü kazandırılır. Yine dönem özelliklerinden biri köşelerde yer alan kulelerdir.
Habib Bey'in erken yaşta ölümünden sonra henüz yapımı bitmemiş Bulgur Palas, ailenin borçlarını ödeyememesi yüzünden Osmanlı Bankası'na devredildi. Uzun yıllar bankanın evrak deposu ve lojmanı olarak kullanılan Bulgur Palas'ta üç daire Osmanlı Bankası çalışanları ve ailelerinin ikameti için tahsis edilmişti. Binanın alt katında bir oda ise banka şubelerinde belki bir dekorun parçası olmak üzere yetiştirilen kanaryalara ayrılmıştı.
Osmanlı Bankası'nın kapatılması, depolaşması, metruklaşması ve kullanılmaması İstanbul'un böyle önemli bir noktasında yok olmaya terk edilmiş bir yapı kaderi Ekrem İmamoğlu'yla değişiyor. iki bin yirmi bir itibariyle Başkanımız Ekrem İmamoğlu tarafından bir süreç başlatılarak satın alma yönünde bir karar ortaya çıkıyor ve belediyenin iştirakleri birleşerek Kiptaş koordinasyonunda satın alıyorlar.
İstanbul'un hiç farkına varmadığımız o kadar özel noktaları var ki burası da onlardan birisi. Tarihi Yarımada içinde tanımlanan o yedi tepeli İstanbul'un bir tepesini İstanbul halkına mal etmiş olduk.
Bir kere bu ana yapı ciddi yıpranmıştı. Olası bir depremde risk altındaydı. Önce yapıyı güçlendirdik. Tüm ahşap aksanını, doğramalarını hepsini kurulun bize tariflediği şekilde yeniledik. Aynı şekilde elektrik ve su tesisatını yeniledik.
Cihan nümasının üç yüz altmış derece çevreyi gören pencereleri vaktiyle örülmüştü. Yani orijinal halinden uzaklaştırılmıştı. Örülen pencereler tekrar açıldı ve orijinal işlevleri net tekrar kazandırıldı.
Bahçe genelinde çeşitli yapılar var. Bir kısmı ana binayla aynı dönemde yapılmış, bir kısmı geç dönem eklentisi olarak da yapılmış. Özellikle ana taç kapıdan girdiğinizde sağdaki bina birinci ulusal mimarinin en estetik özelliklerini yansıtan güzel bir bina. Hemen sol tarafında eski ahır binalarından bir tanesi olduğunu düşündüğümüz yapı artık fonksiyonel bir restorasyonla güzel bir yapıya dönüştü. Aslında bu tarihi dokuyu, peyzajı tam fonksiyonla kullanılması yönünde bir mimari yaklaşım ortaya koyuldu.
Burası çok fonksiyonlu, birçok kullanıma hizmet edebilecek önemli bir rekreasyon alanı ve İstanbul'un merkezinde bir alan ve burası şu anda kamu mülkiyetinde, her şeyden önemlisi. Buraya özel bir şahıs da gelip bu ihaleye girip ki mücadele edenler oldu bizde, alabilirdi ve burayı farklı amaçla da kullanabilirdi. Biz burayı kamuda kalmasını sağladık.
Çok özel bir topografyaya sahip ve içerisinde çok güzel fonksiyonlar var. Zemin kat, üst kat ve bodrum kat kitaplık bir kütüphane teliyle oluşturuldu. Birinci kat ve çatı katı da sergi salonu olarak dizayn edildi.
Şehrin yedinci tepesinde uzun yıllar yüksek duvarların ardında İstanbulluların uzaktan baktığı Bulgur Palas bir kültür merkezine dönüştü. Magnum İstanbul'da sergisiyle ziyaretçilere kapılarını açtı ve bugün önemli bir konuğu ağırlıyor.
Emin Özmen, otuz dokuz yaşında, dünyaca ünlü Magnum Fotoğraf Ajansı'nın fotoğrafçılarından biri. Fotoğrafları Time dergisinde, New York Times, Der Spiegel, Le Monde gibi birçok gazete ve dergide yayımlandı. İki kez World Press Fotoğraf Ödülünü kazandı. Bulgur Palas'taki Magnum İstanbul'da sergisinde otuz fotoğrafı yer alıyor.
Bu içinde bulunduğumuz bina daha önce bir arşiv görevi görmüş bir bina olması nedeniyle Magnum'un arşivinden Magnum'u Magnum yapan, Magnum fotoğrafçılarının ideallerini ön plana çıktığı ikonik fotoğraflarla oluşturuldu bu sergi. Bütün katları çıkıyorsunuz, en üst kata kadar bu arşiv ve yüz yıllık tarihi olaylarla birlikte yüzleşiyorsunuz. Ve son katta da benim fotoğraflarım var. İstanbul fotoğraflarım çok yeni çünkü İstanbul'da yeni fotoğraf çekmeye başladım ben. Hani yıllardır farklı hikayeleri anlatmak için dünyanın farklı yerlerine seyahat ettim. Ama kendi evimi, İstanbul'u hiç fotoğraflayamadım. Ve bunun da hep vicdani olarak rahatsızlığını hissettim, öyle söyleyeyim. Ve iki bin yirmi iki yılından beri de İstanbul'da fotoğraflar çekmeye başladım. Son katta izleyicilere bunu sunuyoruz ve ardından da en üst kata çıkıyorlar ve karşılarında müthiş bir İstanbul. Bugünü var İstanbul'un. Seyirciler İstanbul'a başka bir noktadan bakmış oluyorlar. Klasiktir. Bir sergi açılır. İstanbul'un önemli müzelerinde, galerilerinde. Oraya sanatseverler gelir, fotoğraf severler gelir, güzel. Ama mesela burada ben hatırlıyorum açılış gününde mahalleden teyzeler çocuklarıyla birlikte geliyor. Sanata ve kültüre çok ulaşımı kolay olmayan insanlar da burada gelip bir fotoğraf sergisiyle tanışabiliyorlar. İstanbul'da bir sergi açmak, konum neresi olursa olsun tabii ki güzel bir şey ama onun bunun gibi tarihi bir yarımadanın, tarihi bir bölgesinde halkla iç içe geçebileceğiniz, halka çok yakın olan bir lokasyonda açılması daha değerli.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alındıktan sonra önemli bir kültür merkezine dönüşen Bulgur Palas, kitapları, sergi salonları, ilginç öyküsü ve İstanbul'a yeni bir pencere açan seyir teraslarıyla sizleri bekliyor.